Evet arkadaşlar, Survivor oynuyoruz.
Bugün Survivor oynuyoruz. Ve burada bir sürü domuzlar var. Sen domuzları öldür, ben koyun öldürüyorum.
Ben inekleri de öldüreceğim.
Tamam, ben yün alayım. Ya kaçma. Koyun. Şimdi seni öldürelim. Au! Alma. Tamam, şimdi gel inek öldürelim. Şurada bir tane inek var. Şşt. Ay tavuk tavuk.
Ben de bir tane inek öldürdüm.
Tamam, tavuk var şurada. Tavuk öldüreyim bari. Tavuk. Ama Eren birazcık ağaç mı toplasak? Sen yemek topla, ben ağaç.
Ama bende beş tane et var.
Tamam, biraz daha et topla, sonra bölüşürüz, tamam mı?
On tane toplayayım, beş tane sen, beş tane bana.
Tamam, ben gidiyorum odun toplama.
Gel bak burada, orada kaybolursun, buraya gel.
Yok, burada bir sürü odunlar var.
Neredesin gene?
He? Çamlıkların altındayım. Seni görüyorum.
Ben seni niye göremiyorum?
Öf bak.
Ha gördüm gördüm.
Bir dakika. Başlatıyorum arkadaşlar şu anda.
İrem, cezalı oynayalım mı?
Ne? Hayır.
Ölen beş tokat alır.
Hayır, hayır, hayır.
Ben ölünce sen ben beş tokat al, ben ölünce.
Ya hayır Eren, hayır. Ya Eren. Benim işime karışma.
İrem,
Durun. Eren sen yemek toplayacaktın.
İrem elma buldu.
Tamam, elmayı sen ye. Bana et
Aa, beş tane et var bende.
bir tane ver sen, yeterli.
Ha, bir tanesini ye. Sonra bana vermeyin. Ya dur dur, sana ben elma vereyim.
Al sana taptaze elma.
Süpürgenin sapını geride bıraktım. Düz git bari. Çiğneme.
Tamam, çok acıkmışım. Sana soğuk gelmedi mi Eren?
Hı.
Çok soğuk değil mi? Hav gerçekten.
Ya koyun.
Tamam sen öldür, bana ver oyununu.
Tamam tamam. Tamam. Özcan. Tamam. E, duymuyor bu adam beni geri.
Al.
Ne?
Koydum yine.
Süpürgenin sapını oraya koydum. Az daha üstünden geçiyordum. Bak bir.
Ben birazcık daha şuradan odun toplayayım. on dört tane oldu ama yetmez.
Son bir tane topla, altmış dört tane çıkıyor. Tamam şimdi ver bana o odunları.
Dur bir tane daha alayım.
Hayır on beş.
Of! Tamam vereyim mi? Dur geç.
on beş tane değil mi?
Hı hı.
Bir tane de bende var.
Ah. Ben de şuradan ineği öldüreyim. Tamam. Murat dayın da arabasını yıkar. Eniştem arabamı yıkıyor, süpürüyor mu?
Yani altmış dört tane odunumuz var.
Aha bir tane, iki tane et aldım. Şimdi evimizin önünü süslemeye birazcık da papatya mı alsak?
Yani benim sana bir sürprizim var.
Ne? Kapı için de odun toplayayım istersen.
Ya ben altmış dört tane var.
Tamam.
Al bakalım bu senin.
Ne? Aa Eren, çok güzel. Çok teşekkür ederim.
Bana da nereden geldi bilmiyorum ama.
Eren hadi evimizi yapmaya başlayalım. Buradaki bütün şeyleri keselim.
Bana et versene.
Bir tane verebilirim ama.
Tamam.
Ama bir tane de ay bir tane de bir, bir tane yiyorsun, gerisini bana veriyorsun. Tamam mı? Hadi Erenciğim, verebilecek misin canım?
Dur ya, bir tane vereceğim sana.
Evimizi yapacağız Eren daha.
Bir tane bana ver. Çünkü beş tanesi benim.
Ay.
Karnın acıkmadı.
Mama gidiyor değil mi İrem?
Evet. Dur bir tane alayım ben.
İçinden alamıyor muyuz bir tane? Niye bir tane alamıyoruz?
Ya ben boş ver.
Ben de kalsın, acıkınca veririm sana. Çünkü sandığıma koydum. Yemem yani. Daha dur bir tane yiyeyim. Acıktım. Ya delireceğim. Arkadaşlar okullar tatil ya. Çok eğleniyoruz da diyemem. Ben Eren'in yanına da gelemiyorum. Tamam al.
At.
Şimdi Eren nereye evimizi yapacağız?
Vallahi bende altmış dört tane odun var.
İşte bana da biraz odun ver. Yapalım bir yere evimizi. Deniz kenarına mı? Çölün oraya mı? Çölün oraya yapalım mı küçük bir ev? Ha? Sen yap oraya ev.
Gel sen.
Şurada iki tane koyun var. Onları öldüreyim.
Gel sen sekiz tane odun vereceğim.
Dur lan. Tamamlayacak bu bizi. Şuradaki odunlu koyunları öldürmem lazım.
Neyi tamamlayacağım?
Yünlerimizi üç tane var.
Ben, ben yatak yapacağız yani. Ben
Dört tane oldu. Yardım et bana. Düşüyorum çünkü. Öldürdün mü?
gel burada.
Hı. Kaç tane oldu sende?
Öldürdüm gel. Bir.
Bende beş tane var.
Abi bir tane verdi.
Altı tane oldu.
Gel sen odun atacaksın. Ha.
Hı. Ne yapacağım şimdi ben bunları?
Yatak yap.
Nasıl yapacağım?
Şimdi belki crafting yap.
Hı. Crafting nerede?
Ama orada iki, iki var.
Bu mu?
Odun yap önce.
Odun nerede? Şu odunları mı koyacağım?
Ben orada var. Bak bir on flex diyor.
He.
Onun bası bas bile. Bas bir kere. Onun üstünde altı var. Dört eksi var ya.
Bu. Hı, bastım.
Şimdi ben üç.
Yünü mü koyayım?
Üç var ya orada üç.
Ha, bu.
Hı.
Hı.
Bas ona.
Tamam.
Bir kere.
Buna da bastım.
Şimdi çık oradan.
Tamam.
Al o crafting'i.
Ben nerede crafting?
Cebinde cebinde.
Nerede cebimde?
Ay bak. Bas bir daha oraya.
Nereye?
Sandığa bas.
Hı.
Ha orada crafting. Bak orada.
Nerede ya? Bu mu?
Ha.
Ha, aldım.
Onu koy.
Buraya mı?
Hayır önüne.
Hı.
Şimdi tıkla ona.
Hı.
Ay yatak yap. Bak.
Tamam, bir tane yatağımız oldu.
Hayır ben de yap. Sen.
Nasıl? Şimdi biraz daha yün lazım ama akşam oldu.
Eren ne yapacağız? Üç tane. Ha tamam, şurada da koyunlar var. Hadi Eren.
Bana da yatak.
Hızlı, hadi hızlı olmamız lazım.
Daha yünü ne yapacağım?
Daha lazım. Çünkü bir tane yatak yapabildim daha.
E kaç tane şey vardı?
Aha, altı tane vardı. Şimdi üç tane oldu.
E tamam. Onlar da bir tane yatak yapabilirsin.
Tamam dur. Nasıl yapacağız? Yine aynı şekilde mi yapacağım?
Ya crafting bende var.
Şimdi bu, ne yapacağım?
Odununu harcama dur, ben geliyorum.
Evimizi de hızlı hızlı yapalım.
Bak.
Tamam.
Ver ben sana. Ver bir tane.
Oldu mu?
Heh. Çantanı ver.
Tamam evimizi yapalım hadi.
Dur önce bir uyuyalım.
Tamam. Gel bir tane sana, bir tane bana. Hadi uyuyalım Eren. Ben uyudum. Arkadaşlar Eren'in kuşları vardı. Camlarının önüne yuva yapmış. Şimdi al kendininkini.
Al.
Neyse bende kalsınlar.
Hı.
Buraya küçük bir ev yapalım.
Ne bağırıyorsun lan?
Sus.
Ne bağırıyorsun lan?
Şşş. Video çekiyorum.
Hadi be.
Ya.
İnan çok siyah yaratık var ya, onun gözlerinin içine bakma.
Niye bağırıyorsun? Ablam vardı arkadaşlar ya. Eren annen niye bağırdı şimdi?
Macera olsun.
He.
Hmm.
Şimdi bunları ben şeye koyayım. Ya şarj bitti. Sandığa koyayım. Yine ben Eren'in yanına geleceğim herhalde. Şöyle Eren'in yanına geçeyim. Eren nasıl gidiyor senin? Eren ne oluyor lan? Eren ne oluyor? Eren sen neredesin?
Yaratık var, yaratık.
Sen neredesin? Bana et. Ha tamam, burada et varmış.
Ay deri deri.
Yiyebilir.
Hayır.
Ya hadi bana et ver bari. Ev yapacağız daha.
Gel yanıma.
Ben kendime yaparım vallahi giderim de. Ne oluyor lan? Tıkılıp kaldım buraya.
Tut elimde.
Tamam ben kendime ev yapıyorum.
Bana yap.
Hayır ben sana yapamam.
Dur yemek vereceğim. Lan yemek vereceğim, yemek.
Tamam dur şuradan ev yapayım kendime.
Kendinden de ikimize.
Ne yapayım, adam vermiyor.
Ha bu yemek.
Aa, bu da odun. Aa, ben altmış dört tane attım. Aa, altmış dört tane attım.
Nerede? Heh. Tamam, ben evimizi yapayım. Buraya yapıyorum.
Tamam.
Çık Eren. Kapı lazım Eren bize.
Bana odun at yapayım.
Dur bitireyim de. Bakalım kaç tane gidiyor, kaç tane gitmiyor. Ya Eren!
Ben kendime zırh yaptım.
Bana da yap.
Tam kaç tane derin var?
Ha bir.
Dört tane olması lazım. Ben
Neyse o zaman yapmana gerek yok.
ben kendime yaptırayım. Bak.
otuz beş tane kaldı.
Tamam, bu kadar yeter genişti.
Tamam da şuralarını nasıl yapacağız, üstlerini?
Ha, dur, oraları ben hallederim.
Atayım mı odunları?
At.
Kapı nasıl yapılıyor peki? Şuraya da yataklarımızı koyayım. Bir yatağı da alalım. Özür dilerim. Hadi Eren. Niye tıkandın mı? Ablam. Eren tıkandı. Bir şey yemesen, bir şey yeme. Eren tıkandı.
Geliyorum İrem. Tamam mı?
Evet, şu anda ilerliyoruz ama arkadaşlar bir türlü ilerleyemiyoruz. Ben bir oyundan çıkıyorum, bir oyun, bir oyun.
İrem odun bitti.
Sonradan Krevit'te oynayalım mı birazcık da?
Odun bitti.
Bende var otuz yedi tane.
Sen onları bana ver.
Gel aşağı. Arkada. Arkadaşlar. Bence o kadar yeter katın. Hemencik üstünü kapat bitsin.
Üstünü de kapat Eren. Sonra da odunumuz kalırsa kapı yaparız. Sonra da tamam.
Yaptım ben.
Nerede kapı? Bana at kapıları. Eren, Krevit'te mi oynasak biraz? Arkadaşlar bu evi bitir.
Kravet değil o.
Dur.
Game
Dur. Yarın gelemem ben. Anneannen her gün göndermez. Şimdi kapımızın önünü süslemeye ben Eren bana çiçek vermişti. Ben iki tane papatya koyacağım buraya. Eren'e verdi güldü.
Bir bir şey unuttuk.
Ne?
Meşale.
Arkadaşlar meşaleyi de
Onu ben yaparım.
beş dakikada Eren yapar. Kazalım bakalım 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 bakalım. Bize kömür lazım. Bir kazayım bakalım kömür var mıymış. Gelen Eren. Burada demir var.
Demir değil o.
Ne var, taş mı?
Şu kum şeyini mi diyorum?
Hı. Ya kömür niye yok ya? Kömür nereden bulacağız? Aa şu koyunun dışında var. Ha, o siyah yünmüş lan. <laughs> Kömür sandım. Makineni takayım mı? Bunu da söyleyeyim. Eren ben daha oynayamayacağım. İyi temizleyemedim anne. Abla iyi temizleyememişsin. İyi temizleyememişsin. Bir daha temizleyeceksin. Bunu oyun günlüğüne atalım. Evet arkadaşlar. Sanki burada kömür var. Burada bir şeyler var ama. Yedim. Etim var da et.
Ya hiç mi kömür bulamadın? Sen de mi bulamadın kömür? Ben de.
Kazma yok ki alamazsın sen. Senin kazman yok, alamazsın.
Kazma versene bana da. Var mı? Bana da yapsana.
Olmaz bir tane.
Yapsana bana da. Bir şeyler oluyor.
Selam millet. Bir ayda nasıl?
Arkadaşlar ondan sonra scary teacher çekelim.
Hı.
Ne?
Kendi.
Tamam, biraz bir sürü bulalım. Ben de sanki buldum.
Mal kırsan bile alamazsın.
Tamam da boş ver. Ben gene de kıracağım böyle. Aa, evimiz kaybettik.
Dur ben üstümüzü kazayım.
Üstünü. Üstümüzü ne diyorsun?
Üstümüzü kazacağım.
Seni göremiyorum bile ben. Neredesin sen? Madende misin?
Geliyorum senin yüzünden. Ya sen ne yapıyorsun?
Ne bileyim, bir şeyler kırıyor.
Ya, ya sanki geliyor da.
Niye geçemiyorum ki? Arkadaşlar. Eren bence biz artık bu oyunu bitirirsek. Yaptın mı meşale? Bir aydınlık görüyorum ama.
Sen de orada site veriyor, ona gel.
Dur kırayım da şuraları biraz. Sen de kıra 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 gelsene benim yanıma biraz.
Demir buldum.
Ben de bir şeyler buluyorum ama. Ne bulduğumu bilmiyorum. Biraz altları kırayım bari.
Eren Özbay.
Bir şeyler var. Eren çıkamıyorum yukarı.
Seni göremiyorum. Heh geldim. Hadi gel evimize gidelim. Evimiz nerede? Ha şurada, tamam gördüm ben evimizi. Ben daha, ben daha nereden kazdım, nereye gittim? Hadi buradan gidelim içerimize. Hadi gel bakalım uyumaya gidelim. Ah evimiz de oldu. Evet arkadaşlar. Evimizi de yaptık. Meşalemizi de yaptık. Ne yapacağız? Şimdi videoyu hemen bitirelim bence. Evet arkadaşlar uyanınca
Tamam hadi bir uyuyalım, o benim.
yarın gelecek. Ama anneannem izin vermiyor.
Videoyu aç. Ben için gönderirim. Videoyu aç videoyu.
Evet. Açmıştım ki zaten.
Hani? Hani?
İlerliyor ya otuz beş otuz altı.
Tabii.
Evet arkadaşlar şimdi ne yapacağız?
Hayır.
Şimdi hiçbir şey yapmayacağız videoyu. Birazcık da krevit mi oynasak Eren?
Hayır ya, bugün bir video gelecek.
Hayır, bu oyun günlüğüne gidecek. Hem oyun günlüğüne hem Eren Özbay'a gidecek.
Gel buraya.
Üf, Eren ne?
Kapatıyoruz, gel evine.
Neyi kapatıyoruz?
Videoyu ben ben bay bay falan diyeceğim.
Tamam. Tamam gel evin içinde bir diyelim. Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bu videonun var bölümü gelmesini istiyorsanız görüşürüz.
Abone. Evet bu ev görüşürüz.
Bay bay.
Bir de Eren'in yeni kanalına abone olmayı unutmayın.
Bana yemek bana yemek at. Bana yemek at.
Görüşürüz.
Bana yemek at.
Ha?
Evet.
Dur.